Adana'da 3 gündür kayıp olan kişi 30 metrelik yamaçtan aşağı düşmüş halde yaralı olarak bulundu. Yaralıyı itfaiye ekipleri vinçle kurtardı. Olay Çukurova ilçesine bağlı Güzelyalı Mahallesi'nde meydana geldi. Alınan bilgiye göre bilgisayar teknisyeni olan Kadir Kerem Çotalan'dan ailesi 3 gündür haber alamıyordu. Bugün bir vatandaş bir kişinin yardım çığlığını duymasının ardından durumu polise bildirdi.
Yavaş yavaş.
Kemal dur.
Yavaş yavaş.
Yavaş diyor.
Kemal yavaş Kemal.
Yavaş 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 yavaş.
Kemal olduğu yere indir.
Olduğu yere indir diyor.
Bir kişi yaptı.